Yayla sahilindeyiz. Burası yaylanın en güzel yeri, Saroz'un en güzel yeri. Denize girilebilecek kumsalı olan neredeyse tek yer. Ama nedense burada artık denize girmek mümkün değil. Çünkü ücretli. Bütün sahiller ücretli hale getirildi. Her şey satılıyor, her şey kiralanıyor, her şey özelleştiriliyor. Halkımız bu doğal sahillerden yararlanamıyor. Halbuki bu turizm herkesin en doğal hakkı. Herkes bu sahillere girmek istiyor. Burada vakit geçirmek istiyor. Doğal güzellikleri yaşamak istiyor. İşin tuhaf kısmı buraları kiralayanlar da başkalarına kiralamak için ilan verdiler. Bu ne biçim iş? Biz buna karşıyız. Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm sahilleri halka açık olmalı. Herkes istediği yerde denize girebilmeli. Tabii ki denizi koruyarak, gelecek nesillere aktararak, hele böyle kendi kendini temizleyebilen bir körfez, doğal sit alanı olan bir körfezi korumamız lazım. Gelecek nesillere bırakmamız lazım. Kendi kendini temizleyebilen nadir körfezlerden biri, Saroz Körfezi'nin en güzel yerlerinden biri Yayla sahilindeyiz. Yayla sahilinde önceden her taraf kumsaldı. İnsanlar yaklaşık 300 metre, 400 metre kumsalda yürüyerek denize girebiliyorlardı. Ama burayı yanlış bir yatırım yapıldı. Bir balıkçı barınağı yapıldı. Yapılması mı gerek? Evet. Ama devlet de bunun yanlış olduğunu kabul etti ve yeniden projelendirildi. Yapılması gereken ne? Bu balıkçı barınağı burada duracak. Evet, ama bu kumsalın yeniden oluşması için burayı 7 tane dalga kıran yapılması lazım. Ne kadar? Yaklaşık 5-6 milyon lira bir bütçesi var. O bütçeyi bir türlü bulamıyorlar. 10 yıldan beri burada kum çekiliyor ve ciddi bir koku var. Doğal bir körfez bu şekilde kirleniyor. Doğal güzelliğini kaybediyor. Çözüm çok basit. Biraz bütçe ve eski haline gelmesi. Çok zor değil.